Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Çok şükür, halimize şükür. Bugün otelde ikinci günümüz ve ilk tüm günümüz. Aynen. Bugün günlerden cumartesi. Saat şu an 9. Ben ve kız kardeşim Sara yeni uyandık. Kahvaltıya ineceğiz şimdi. Saat 7'den 10'a kadar kahvaltımız var. Saat 9. Gidelim, biraz uyuyalım dedik bugün. İlk gün ya, dünkü yol yorgunluğunu atalım. Çünkü dün sabah 5'te yola çıktık. Kaçta oteldeydik? Aynen 12 saat yine yolculuk yapmış olduk. İşte çok sürüyor ya bu yolculuk. Daha aşırı yoruyor insanı. Ama yine de akşam yemeğimizi yedik. Gece Michael Jackson şovu falan vardı. Ona katıldık. Onları izledik. Gayet güzel bir şov yapmışlardı. Canlı müzik falan vardı. Pek bizlik değil de canlı müzik ama olsun. Yine gecemiz güzeldi yani akşamımız. Yemekleri aşırı derecede beğendim. Yemekler çok süper, aşırı beğendim. Tatlıları güzel ama kokteylleri biraz şey yapabilirler kendilerini. Daha da böyle bir şey verebilirler. Daha iyi yapabilirler, daha güzel malzeme kullanabilirler ama geri kalan her şeyi çok beğendim şimdilik. Her şey çok süper, güzel gidiyor. Bugün beklediğimiz otel turunu yapacağım. Bir oteli size çekeyim, güzelce göstereyim. Bu arada nasıl oturmuşum şuraya, manzarama karşı. Daha bu arada aşağısı bayağı boş. Demek ki herkes daha uyuyor bu saate. Size işte bir kahvaltı ederiz. Kahvaltıdan sonra biz de havuza ineceğiz. Size ben havuza inmeden lobiyi falan gösterdim. Şu arkaları falan hep iyice gösterdim. Görürsünüz. Bu arada biz Vox Maris Resort Oteli'ndeyiz. Gelmek isteyen varsa, ilginizi çekiyorsa bakın. Sizlik mi sizlik değil mi ona göre karar verirsiniz. Neyse, çok oturdum. Ben şimdi kameramı alıyorum. Kameramı dur şu masamı da şey yapayım. İçeri doğru gidiyorum. Bakın size şimdi göstereyim. Ben dediğim gibi şu koltuklar falan hep boş. Şuralar boş. Şunlar boş. Daha şey olmamış tabii. Önce o zaman herkes yeni yeni uyanıyor, yeni yeni kahvaltıya gidiyor gibime geldi. Normalde dolu oluyor ya da erken olduğu için. Çünkü 1-2 saati kesin dolur o şeyler. Koltuk değil de işte uzanmak için şeyler. Şöyle. Ama dün resepsiyonda dediler birinci kat da boş, biz ikinci kattayız. Demek birinci katı seçseydik böyle bir terasımız oluyordu. Şöyle. Buradan da direkt lobinin terası. Bunun bir altı da yemekhane. Yani büfemiz, restoran.
Şu gördüğünüz bar 24 saat açık. Sabah akşam açık orası. İçecek alabiliyorsunuz. Kokteyl falan. Her şey var. Biz şimdi çıktık odamızdan. Bana demeyi unuttum. Sabah gece 2, 2:30 gibi uyandım ben. Uyandım, sabah 6.30'a kadar uyuyamadım, 6'ya kadar. Bayağı uyanık kaldım, gittim bir lobide falan oturdum. Terasa gittim, orada biraz oturdum 10 dakika. Sonra geri odamdaydım. Açtım telefonumu. İzledim YouTube'umu. Ah, zaman öyle geçti. Allah'tan sabah karşı biraz uyuyabilmişim sabah 9'da. O biraz beni canlandırdı şimdi. 9'dan 6'dan 9'a kadar uyudum. İyi geldi o bana ya. Onda uyuyamasaydım var ya kesin kahvaltıdan sonra bayağı bir şey olup uyumaya gelirdim ben ya da havuzdan biraz sonra. Ama en azından biraz uyuyabildim ya. O beni kurtardı. Hasan nereye geldin? <laughs> Buraya mı geldin Hasan, sen önde? Neyse gel merdivenden. Aa yok şeye gideceğiz gel. Sıfıra ineceğiz biz. Yemek orada. Sara da geldi. Nerede? Ha, orada. Gel. Ha, sıfıra ineceğiz.
Yüzüme yapamadım seni.
Ben de sabah 2.30'da uyandım gece. 2.30'da uyandım. 6.30'a kadar uyuyamadım, 6'ya kadar. Günaydınlar. Aa, bakalım bugün değiştirmişler mi Sara? Bugünkü aktiviteler burada yazıyormuş. Saat kaç? 9 değil mi? Ne var? Sabah şey varmış ha. Beach volley falan, aqua gym. Bugün şey var. Love yazmışlar da ne dediydi adam? Köpük partisi mi?
Evet.
Saturday. He doğru. Neyse burası da işte bizim restoran. Öyle sabah akşam burada yeniliyor. Şu arkaları görüyorsunuz bayağı dolu. Sen direkt oturacaksın mı ya da ben şuraları bir göstereyim. Şöyle size güzel bir çekeyim. Hamsi mi? Ey çiğ balık sarı. O şu peynir var ya çok feci bir şey arkadaşlar. Aşırı derecede güzel. Salam. Dün buralarda hep tatlı vardı işte. Şey yapmışlar. Kahvaltılık falan hep getirmişler. Şurada peynir çeşitlerimiz. Zeytin. Ha, bir de yiyin. Zeytin şeye kadar. Gel yer bulalım, oturalım. Sonra ben devamını çekeyim. Ha, şimdi yerimizi bulduk. Şöyle tüm bir büfeyi göstereyim bir gün. Burada neyimiz var? Meyve, meyve. Meyve salatası yapılmış. Bal, reçel. Yoğurt çeşitleri şey yapabiliyorsun şurada. Kendinize müsli falan. Lokum mu kahvaltıda? Nasıl ilginçtir. Bana arkadaşlar yağlı bir şey lazım kahvaltıya. Biraz pommes. Bunlar neymiş? Turunç reçeli. Ama Hayatımda görmemiş. Gerçi çilekli reçel varsa ondan yiyebilirim. Vişne, gül. Şu mu çilek? Bakayım şuna. Bu çilek. Oo, bundan yenir. Şurada bal peteği var. Oo. Aşırı leziz duruyor ha. Helva. Dış arkaları bir çekelim. Taze zepse. Böyle. Ha, aslında mevzu bura. Ne varmış şurada? Sütlü yumurta. Sütlü yumurta mı? Aman yarabbi. İlk defa görüyorum. Menemen. Şuna bakalım. Tamam. Ve salçalı tavuk sosis. Lan sosis beyaz. Tabii. Merhaba, kolay gelsin. Ha. Bilmiyorum ki sen de beni takip ediyorsun da. Bu ne? Aa, tost yapmışlar hot dog ekmeğine. Aa, burada da taze omlet yapıyorlar. Şurada açmalar, krosantlar. Burada da teyzeler taze taze pişiriyor. Burada ne var? Fırın patates. Ha, sanki.
Video.
Ya. <laughs> Ne varmış burada? Ha, yumurta. Şurada ne var? Jambon sote. Vay maşallah. Çünkü dün akşam yemeğinde aslında biraz size çekecekti videoya da aşırı doluydu. Sonra dedim neyse zaten yorgundum. Burada da taze ekmekler var, börekler, açmalar. Yine çikolata sosu. Soslar, toppingler. Bu ne? Mahluta çorbası. Vallahi ilk defa duyuyorum. Dün gece geldiğimizde de mısır çorbası vardı bu arada. Gece yemeğinde. Ne? Sütlü yulaf. Galiba tek süt bu. Yulafı kendimiz mi koyuyoruz? Oh, benim yemeğimde neler var? Yumurtalı ekmeğimi almışım. Tabi sucuklu mu? Aa, sucukluymuş şu. Süper. Patates aldım. Kızartma. Şeyle. Kızartma biberle. Sütlü yumurta, sosis, menemen. Şekerine hıyar mıyar. Sarayda. Sarası bu aralar iştahsız görüyorum.
Ya tövbe de canım.
Neden öyle olduk?
Parayı dedim ya çok yemek istiyorum.
<laughs> Vallahi ben bak abi nasıl yiyor.
Bak ne varmış.
Adamlar. Ha.
Jalapeno.
Ha şey içi dolu değil mi? Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi şu canlı tepki çekeceğim şimdi. Sosisi merak ettim. Çünkü bana biraz beyazımsı durdu. Şöyle göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim tabağıma bir de Kadir'in tabağına.
Sosu beğendik. Yumurtayı beğeneceğiz mi? Yumurtayı da beğendik nedense. <laughs> Biraz tuz lazım.
Sütlü yumurta mı?
He?
Sütlü.
Ne yumurta sütlüymüş ama gayet güzel. Tadına bak istiyorsan. Patatesimizin tadına bakalım. Benim aç midem bunu da beğendi. Yok, patates biraz şeymiş. Benlik değilmiş. Tam şey fırında yapılmış galiba. Kızartma dedim de fırın patatesi. O güzel.
Burada kızartma chicken yok, onu fark ettim.
Kızartma.
Yok.
Dün akşam yemeğinde gördüm. Ama o da burger vardı diye. Biraz şu peynirimizi deneyek. Şu peynir çok güzel ya.
Farklı.
Şu var ya, of manyak bir şey. Melemenin de tadına bakalım.
Sen kendin al yani içecek. Bir şey içiyor mu? Ne içiyorsun?
Şimdi güzelce kahvaltımızı ettik. Bu arada şeye bakacaktık, dur. Öğle yemeği 12.30'dan şeye kadarmış. 2.30'a kadar. Bu arada otelimizin şu arkasında market var. Photoshop yeri var. Her şeyimiz var ha burada. Dükkan var. Geç buralar biraz tuzlu oluyordu arkadaşlar, söylemesi ayıp.
Hiç sormak istemiyorum. Gerçi benim çenemden öyle.
Gözlükçümüz bile var.
Aa, ne zamanı?
Ve kuaförümüz bile var. Gel havlu almaya gidiyoruz. Aşağıdan alıyormuşuz havluları. Aşağıda vardı, disco da var. İşte diskoya da belki günde bir kişi gidiyordur geceleri. Dur. Şöyle sen şunu bir aç bir. Şu içinden çıkarsana şu son iki tanesini. Ay bura ne lan bu yok. Çıktım ha. Ver onları bana bakayım. Bu mu bizim? Oo dur. Yanlış Allah sana ne yaptık? Böyle havlu kartlarımız var. Şuradan gidip şimdi havlularımızı alacağız. Bunları vereceğiz. Havlularımızı geri getirdiğimizde kartlarımızı geri alıyoruz. Ha, nerede? Hamam varmış burada.
O yüzden
Ne?
O yüzden.
Çok şey. Ha doktor.
Aa, doktor.
<laughs> Kazan dairesi. Ha bak wellness bura. Hamam falan. Ama onlar ekstra ücretli. Aa diskomuz burası ara. Işık <laughs> yok. Disco. Meeting. Gel gel şuradan alacağız havluyu. Spa'dan alacağız dediydi. Herhalde buradır. Neyse ben gideyim sorayım bura mıymış. Şöyle havlularımızı aldık. Bu arada hamam hep bedavaymış. Sadece biz tuzlu oda bedavaymış. Hamam bedavaymış. Tek keseleme köpük masaj paralıymış. Ona da istersen. Bir de tuz odası, buhar odası hep şeymiş. Beleş şey var.
Fitness odası vardı. Neyse bize pek lazım olmaz ama hamam belki bir gün gidebilirim. Valla bu restorantımızın olduğu yerden direkt sağa kırpıyoruz. Şuradan pool'un oraya gidiyorlar. Ve o yol kapanmış şu arkada. Dur birazdan size bir şey çekerim. Ha burada bizim market. Aslında şurayı kapatmışlar. Şimdi bir şey tamir ediyorlardı.
Evet, burası önemli.
Şu dışarıda bu arada restoranta ait.
By the way, we want to give you a small information.
Şuradan.
Because of the pool ladies and gentlemen, we want to kindly please you to leave us the main pool free.
Sen sence bu taraflara mı oturalım ya da? Evet, gel bakalım hani boş yer var mı?
That means sunbed free at 5 o'clock.
He? Aman doğru bak, herkes havlularını indirmiş gitmiş.
Wir möchten Sie ganz, ganz herzlich bitten, und ab 17 Uhr, meine Damen und Herren, den Pool freizugeben, muss alles vorbereitet werden.
Burada galiba yer bulamayacağız gibi. Şeyde vardı, şu yukarılarda da boş yer var da. Belki şu arkada vardır, bir bakalım.
Also 17 Uhr.
Yok Sara, hepsi dolu duruyor.
Boşaltın. Evet, partiden dolayı değerli misafirlerimiz, sizler için hazırlıklarımızı hızlı şekilde yapabilmemiz için saat 17.00'dan sonra, yani bugün öğlen 5'ten sonra.
Keşke hiç düşünmedik vallahi. Kahvaltıdan önce indirseydik bir şey olmazdı. Yerimizi şey yapardık.
Erase the doubt. One step forward, I'm not backing now. The past can stay where it belongs. I'm
Şurada şimdi jimnastik başlamış. Şimdi dardı bitirdik. Şurada silah atımına geldik. Sıkıntı olur mu YouTube'a çıksa?
Yok yok, sıkıntı yok.
Şurada silah atmaya geldik. Kaçıncı turdayız? Dur. Kendi şeyimde skorumu göstereyim tabii. <laughs> Neredeyim ben? Kadir şurada. Bir 7 atmışız, bir 0 atmışız.
Tash e mu edhe këtu kena ne.
Kafa kafaya. Kim attı şimdi? Defrin mi attı?
Defrim attı. Defrim gene sıfır attı.
Kaç attı? Ha o da 0 attı.
Şimdi Donard.
Ha tamam. Donald brother.
Donard.
10.
Next player Donard. Applause for Donard.
Go Donald go.
12, 12 point, 12 point, 12 puan.
12. Oo Donald brother. You are soldier ya. <laughs> Son atış ya. 12'den vuruyoruz, işi bitiriyoruz.
Aynen. Hadi bakalım.
Nereye gitti?
Bakacağız bir dakika.
<laughs> I think zero brother.
Evet, 8 point.
Oh, hey, enough, enough.
Here.
Yeah, enough. Kaç vurmuşuz? 8 mi?
8 point, 8 puan.
Oo, süper, tamam.
Şimdi en sevdiğim bir şeylerden yapmaya gidiyoruz. Ne yapmaya gidiyoruz? Yemek yemeye. Şey açılmış. 12.30'da büfe. Gel gel, orada yemek görünce acıkırsın. Ya ben zaten de çok aç değilim de ufak tefek atıştıracağım. Orada bir atıştırmaya gidelim. Şu yolda kapalı ha. Şey açılmış öğle yemeği. Şurada da bu arada food spot var. Aa, food stop. Orada da alakart galiba burger falan sipariş edebiliyorsunuz. Gözleme var orada. Bir de waffle varmış dondurmalı. Ondan sonra test ederim. He, şimdi restoranta gidelim, orada bir bakarız. Evet, Sara Hanım buraya da kalmak istedi. Şöyle göstereyim. Menümüze bakalım Saracığım neler varmış. Ha. Tavuklar, tavuk dürüm, şnitzel, çıtır, o kanat var. Tavuk combo ne diyor? Parmak tavuk, nugget, patates kızartması. Salatalar, makarna şişleri, pide, pizza. Bunlar niye şey yapmışlar mavi? Yok mu acaba onlar? Bir de burger var. Ha, kumpir de varmış yiyorsan. Max kumpir.
Bakayım.
Ha, bunlar da Rusçası, İngilizcesi falan. Şimdi canım benim ne seçsem ben ya? Ben galiba ya burger ya da tavuktan bir şey seçeceğim. İkisinden biri. Galiba burger. Ya o ızgara köfte de var Sara. Max köfte? Onun için size önceden çekmediydim. Burada işte ekstradan ücret öderseniz hem köpüklüyorlar, kese ediyorlar. Tıbbi masaj falan mı? Medical masaj dediği öyle yapıyorlar. Burada da bir oda var. Burada da kendi kendimizi yıkayabiliyoruz. Hep açıkmış burası dedi. Ben de diyorum ki üstüme biraz şuradan bir su tutayım. Şöyle zaten banyoya gideceğiz. Şunu açıyorum. Hamam keyfi yapayım kendi kendime. Kimse de yok. Oh, tertemiz. Biz bu arada geldik bile, odamızdayız. Saat 6.30 oldu mu? Saat 6.30. Sara şu an hazırlanıyor. Ben de neredeyse hazırım sayılır. Bugünkü animasyon şey varmış. Laf üzeri köpük partisi olacakmış. Bu havuzda. Girmek isteyen havuza giriyor, girmek istemeyen girmiyor. Ben kesinlikle girmem, Sara da girmem diyordu. Da bakalım. Önce birazdan yemeğe ineceğiz. Saat 7'ye geliyor. Ve bir günü daha bitireceğiz.
Ya.
Ben hazırım. Sara yarım saat, bir saat, 2 saattir hazırlanıyor.
Ben hazırım canım, gidelim.
5 dakika. Sen göstereyim ya da utanıyor musun? Shy mısın?
Belki biraz gösterirsin.
Ha, şu aynadan gösterdim. Ben de bu arada Yasemin'imi aldı benim. Biricik nişanlım ya. O seçti.
Yasin aldım.
Kartımızı aldık. Her şeyimizi aldık. Sara yürü. Daha da fotoğraf çekiliyor. Gel.
Vallahi daha şimdi Saray dışarı fotoğraf çekmeye gideceğiz arkadaşlar. Ay Allah kahretmesin.
Boşalıyor.
Fotoğraf da ben 4 tane aynanın önünden çektim.
Ama hiç sevmedim aynalarını ya.
Ayna şey mesafesi şey ya, yakın ya, ondan sana şey geldi. Çekemiyorsun ya da ışık çok ters oluyor. Anlamadım ki sen nasıl çekemiyorsun. Ben vallahi 2 gündür toplam 7 fotoğraf çekilmişimdir. İkisini de attım koydum hikayeme yani. O arada şu an güzeline bakar mısınız? Şöyle. Wow. <laughs> Hadi neyse gidelim. Saraya fotoğraf çekip yemek vakti. Benim ilk tabağım bu. Bu arada ben şu dışarıdan aldım. Çünkü şu arkada büfenin olduğu yer o kadar dolu ki imkansız yani. Sara bekledi, ben sabrım yoktu. İlk dışarıdan yiyeceğim. Ora boşalana kadar. Ora boşalır ama işte Sara düşünemiyorum maalesef. Neyse. Tavuğumuz var burada. Limonlu, bulgur, mantı, bir de Rus köftesiydi galiba. Hadi afiyet olsun. Şu an şovum biraz da başlıyor. Dondurma varmış. Dondurma şovunu izliyoruz şu an. Biz de şimdi kokteylin şovunu yapılıyor şu an. Onu görüyorsunuz. Alkollü falan kokteyl karıştıracaklar şimdi içinde. Şimdi herkes suya girmeye başladı. Şurada dans ediyorlar. Saat buçukta köpük atıyorlarmış. Herkes şimdi... Arkadaşlar fazla çekemiyorum. Çünkü her şarkı telifli olduğu için 10 saniye 10 saniye hep şarkılardan çekebiliyorum. Kusura bakmayın vallahi. Evet, biz bu arada geri lobimize geldik. Dışarıda malum hiç çekemedim çünkü şarkı çıktı. Önceden de dekorları fazla çekmedim. Şarkı telif yediği için fazla uzun çekemedim. Videoda sessiz koymak istemedim. Böyle biraz tek tük size şarkıdan şarkıya çektim bir 10 saniye 10 saniye. Bu kadar yeter. Vallahi arkadaşlar o kadar yiyip içtim ki karnım ağrıyor. Habire su içiyorum, habire su. Dışarıda resmen oturduğumuz yerde su gibi terliyor insan değil mi? Ondan da lobiye geldik. Millet hala köpük <laughs> partisini yapıyor, kutluyor. Bayağı alkol kullanımı var. Aşırı derecede yüksek. Neyse bakalım. Ben de Sarı'da bilmiyorum ne yaparız. Tam biz odamıza geldik. Şuralarda halay keyfi başlamış. Kolay gelsin. Vallahi ya. Sabahtan beri yabancı dinliyorum. Aç bakalım kapıyı.
Dostlar, arkadaşlar, biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Saatimiz 11.30 diyor. Akşam yemeğinde fazla bir şey yemedik. Ben de yemedim, Sara da yemedi. Sara bana ilk defa acıktım dedi. Yani bu iki gündür burada olduğumuz gün hiç öyle bir kelime duymamıştım ağzından, acıktım ettim diye. O yüzden şimdi bir aşağı gidiyoruz büfeye, bakalım neler var. Neler bekliyor bizi. Ona göre haber ederim size. Şeyimize geldik. Bak tatlarımız. Oo, bu pastadan yenir. Baksana nasıl şey duruyor. Salata. Aa dur şundan. O burada bura boş. İnşallah aç kalmayız. Pilav.
Ay boş buldum.
Brüksel.
Seni korktu.
Aa et. Ne eti? Bu ne? Ha bu yine patates püresi.
Ay açamıyorum bile, çok sinirlendim.
Bu ne, kavurma mı lan? Hindi sote. Gel bir çorbaya bakalım. Ne? Aa mercimek var. Daim yiyorum yiyorum. İyi mercimek güzel, ben çorba içeceğim. Süper, çorba içilir babuş. Şu ekmek de var, çorba içeriz, perfect. Bugünkü gece rızkımız pilav, dana eti, bir de hindi etiydi. Hani böyle güzel bir salata hazırladım kendime. Şöyle biraz döküldü, kusura bakmayın. Yana bir ekmek. <laughs> Ben de sanki var ya öğle yemeği yiyorum, o kadar çok doldurmuşum ki. Sara Hanım çok minimal.
Ben bugün çok acıktım da çok üzgünüm.
Sara'ya yemek beğendiremiyoruz maalesef. Burada da salatası ama eti çok güzel, ye ye.
Et yiyeyim.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, böylelikle bir günün daha sonuna geldik. Bir vlogun daha sonuna geldik. Şu an biraz terastayız. Oturuyoruz. Şöyle size göstereyim bir. Bu arada pool bar sabaha kadar açık olduğu için daha millet oturuyor. Daha lobide de bir sürü kişiler var. Bugün vallahi bilmiyorum. Bayağı dolu bu saatte. Ben de bayağı, bayağı yoruldum. Biraz oturup odaya geçeceğiz zaten. O yüzden de videoyu direkt burada bitireyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. Bay bay.